A R D ile ilgili sektör çalışanları veya sektörde bulunan e, reklam ajansları e, birçok soru soruyorlar. Birçok e, kafalarında oluşan birçok e, sıkıntıya çözüm arıyorlar. Fakat burada en temelde bu sorulara ne değildir cevabı vermek gerekiyor. Öncelikle şunu söylemek lazım ki A R D bir sendika değildir. E, işverenle çalışanı arasında mesela toplu sözleşme yapmak gibi, işte veya toplu görüşmeler yapmak gibi, çalışan haklarıyla ilgili fikir beyan etmek gibi, çalışanların maaşlarıyla ilgili bir tavır takınmak gibi bir durumu yoktur. İşverenle çalışanlar arasındaki uyuşmazlıklarla ilgili hakemlik de yapamaz, e, yapmaz. A R D oda veya baro değildir. Herhangi bir meslek yasasına dayalı kurulmuş bir yapı değildir. Dernekler kanununa göre kurulmuştur. Bu anlamda kamu kuruluşu statüsü yoktur. Ajanslar reklam faaliyetleri hakkında fiyat politikası belirleyemez. Belirlenecek bir öneriyi onaylayamaz, tasdik edemez. Meslek çalışanlarına herhangi bir yeterlilik belgesi veremez. Aynı şekilde üye iş yerlerine de herhangi bir yeterlilik belgesi veremez. Kamu kuruluşlarının veya özel sektörden istenilen çeşitli, yani kanunlara dayalı olsa bile çeşitli belgelerin onaylanmasını da yapamaz. A R D'yi değerlendirirken bir sendika olmadığını, bir baro olmadığını, bir oda olmadığını bilmek gerekir.